Geldim sevgili izleyenlerim, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sweet Bonanza'ya geldim. Sweet Bonanza'da azıcık farm yapalım diyorum. Farmdan sonra da satın almalara geçer şansımızı deneriz sevgili izleyenler. Şöyle bir ellilerden çevirelim. Hatta biraz daha mı çıkarsam kasayı? Bir böyle şuralardan şuralardan bir deneyelim bakalım azıcık. Şansımızı neler olacak görelim. yedi binde başladık bugün. Umarım kasamızı en azından ikiye katlamış bir şekilde çıkarız sevgili izleyenler. Bir heyecanlandım ama heyecanım kursağımda kaldı. üç tane yetmiyor ne yazık ki. Şimdi canlarım ciğerlerim. Burası mı öder? Dede mi öder? Şiberaş mı öder? Logans mı öder? Aklımda bir sürü oyun var ama değiştirmek istemiyorum sanırım. Yani hepsini ayrı ayrı sonrasında denerim ama şu an Sweet Bonanza durmadan üç tane attığı için satın alma yapıp farklı bir yere geçmektense birazcık burada şansımı denemek istiyorum şu şekil. Kandırıyor mu beni yoksa gerçekten bir bonus verecek mi şöyle yüksekten göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Patlat. Bunlar da gitsin ama iki tane de kala kaldı o ekranda. Aman ya, ekranda iki tane daha olsaydı atar mısın dördü? Kaç oldu? Üçte kalıyor ya. Beş altı oldu artık. Neyse sevgili izleyenlerim. Oynadığım ve önerdiğim siteleri yorumdaki linkten bulabilirsiniz. Güvendiğim siteler, oynadığım siteler linkte mevcut. Yorumlar kısmına gidip linke tıklayarak oradan görebilirsiniz. Oradaki linkten ayrıca Telegram kanalıma da gelebilirsiniz. Haydi bakalım. Aman ya, aman ya. Geldi. Geldi gözümün nuru. Kasamızı çok düşürmeden geldi. Umarım ödeme de verir. Görelim. Görelim, görelim. Bol X görelim bugün buradan. Muzlar falan, elmalar, her şey gitsin. Tabii bir de X lazım buraya. Biraz daha X. üç X neymiş ya? üç X neymiş canımın içi? Ne güzel patlattın. Hadi bir kere daha güzel bir patlama yapalım. Büyük X'ler. Of, üzümler gidebilirdi, maviler gidebilirdi. Niye böyle yaptın? Çok boş atıyor ama ya. Heh, burası güzeldi. Devamı gelmedi. Ama iyi iyi. İyi. <laughs> üç bin beş yüze çıkardık. Güzel. Burası da patlamadı ya. Kızıyorum ama. Vallahi olmaz ama böyle ya. Tüh. Ne güzel sevindim, yüksekten denk getirdik bonus diye ama bonusta bir ödeme denk getiremedik. O sıkıntı.
Hadi var bir kere daha. Bir kere daha var. Atar mısın? O kadar hızlı değil diye oyun. Aynen öyle. Başka pembeler de gitti. Belki üzüm de atar. Elma. O çok güzel, çok güzel. Severiz böyle ara ödemeleri. Şimdi bir tık gaza gelmiş olup okey, beti yükseğe çekebilirim. Ama şöyle azıcık çevireyim ben. Hadi bakayım. Senden alınacak bir intikam var. Her zaman senden alınacak bir intikam var Sweet Bonanza. Bir de buradan denk getirelim. Üç tane olmaz ki. Bak düşürüyoruz ya kasayı. Vallahi düşürüyoruz. Alalım acilinden. Alalım acilinden. Üçte kaldı öyle. Ver dördü artık. Yedi bine düşmeden atar mı? Çok zor. Bir heveslendim. O kadar patlayınca aslında bir heveslendim ama yine olmadı. yedi bine kadar çevireyim. Sonra ben satın alma yapayım. En iyisi bir öyle deneyelim şansımızı. Bir denk gelseydi güzeldi ama olmadı. Ne yapalım? Ops, yedi binin altına düşmüşüz bile. Şimdi nasıl bir satın alma yapalım sevgili izleyenler? Şöyle iyi midir acaba? Bir yüksekten denemek istiyorum. Bakalım. Hadi dört bin sekiz yüzden aldık. Kasamızda iki bin kaldı. Umarım verdiğimizin iki üç katını alabiliriz.
Uzatmayı ver çünkü çok boş geçirdim. Biraz da yüz x'ler gelsin şöyle. Oha ya, ne kadar boş geçiyor. Hiçbir şey patlatamıyoruz. Sen şaka yapıyorsun. on tane spin bomboş geçti gerçekten. Hiç mi bir şey denk gelmez Allah aşkına ya. Verdiğimle kaldım böyle. Gerçekten yazık. Yani burada bir satın alma daha yapsam mı yoksa çevirsem mi bilemiyorum. Biraz kararsızım. yedi binden düşürdüğümüz için aslında böyle çevirmek istiyorum ben. Yani belki böyle denk gelirse daha güzel bir ödeme yapar diye satın alma yapmak istemedim. Göreceğiz. Biraz çevirelim, göreceğiz. Ver işte bir bonus. Çok güzel patlattın. Yeşilleri, muzları gönderebildiğin kadar gönder. Bu arada ödeme çok iyi geldi. Ay, bir de bonusa girseydi buradan. Hadi artık. Hadi artık. Şimdi bir tık yükseltelim. Yükseltelim. Bir bonus gelecek gibi hissediyorum. Sanki buradan dönecekmişiz gibi bir his var içimde ama bakalım. Çok da heveslenmeyeyim. <laughs> Kendi kendimi dizginliyorum artık. Sonuç hüsran olduğunda üzülmeyelim. Koca ekran gitti ya. Koca ekran gitti ya. Gönder işte dört tane aynı anda.
Her geçen spinde umudum azalıyor sanki. Sanki ufaktan ufaktan umudum bitiyor gibi. Başka gönderemedik. Ama yine güzel üç bin beş yüze çıkarmışız. iki binlerde falandık böyle farmlamaya başlamadan önce. Güzel ara ödemeler. Çok güzel ara ödemeler. dört bin üç yüze çıkardık kasayı. Şurada da, tam şurada da, ay canımın içine ben neden vermedim? Tam şurada bonus gelsin diyecektim. Gelseydi de harika olurdu. Hep üçte kalıyoruz. Hep üçte kalıyoruz. Hadi. Devamı gelmiyor. Of ya. Ne beklettin, ne uğraştırdın beni ya. İçimi darladın. Ha geldi ha gelecek, ha geldi ha gelecek. Böyle kilitlendim ekrana, yok. Bir şaşırtma yok. Bak fena düşürdük. Çok acil vermen lazım bir şeyler. Aşk olsun sana.
Yok ya bugün aa, Sweet Bonanza'mız yok dedi bir kere. Başından belliydi. <laughs> Ama dedim ya sürpriz yapar öderse. Ödemedi vallahi. Yeşiller de gitsin. Aynen öyle. Üzümler. Başka bilemedim. Gitmedi çünkü. Artık ver artık. Ödemesen de bir girelim şu bonusa artık. Evet. Pembeler neden gitmedi peki? Lütfen. Ama lütfen dedim. Ne kadar kibar istedim senden. Neden beni böyle nefret dolu <laughs> söylemler içerisinde bırakıyorsun bak. Şimdi son spinlerimizi de şöyle çevireyim ki bir tık daha ihtimalimiz olsun. Yani bir tane daha. <laughs> Sevgili izleyenler olmadı ya. Vallahi. Bugün şans yüzüme gülmedi. Umarım sizin yüzünüze güler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bye bye.